Merhaba, ben Pelin Bozkurt Bilgiç. Bir YouTube serisi çekmeye karar verdim. Tabii ki menopozla barış elçisi olarak konuda çok da zorlanmadım. Algıda seçicilik herhalde. Menopoza girdikten sonra biz kadınların premenopoz hakkında yeterli bilgiye sahip olmadıklarını fark ettim. Ben dahil araştırmacı, meraklı birçok arkadaşımda gördüm ki menopoz algımızdan dolayı olaya biraz mesafeli yaklaşıyoruz. Öğrenmeye çalışmıyoruz. Öyle olunca da bilmediğimiz yerden korkuyoruz, çekiniyoruz, üstümüze alınmıyoruz ve en fenası görmezden geliyoruz, yok sayıyoruz. Bana herkes menopoza girer mi diye soran danışanım bile oldu. Evet arkadaşım, premenopoz dönemini eğer yaşıyorsan mutlaka tadacaksın. Geçmiş alışkanlıklarımıza bağlı düşünce, duygu ve davranış kalıplarına yem oluyoruz. Ve bu nedenle yaşamın içinde doğal olarak var olan bu evrede sahip olacağımız kazançlardan da keyiften de kendimizi mahrum ediyoruz. Olaya nasıl başladığımı merak ediyorsanız, profesyonel hayata sağlıklı tarifler geliştirip yemek tasarımları yaparak adım attım. Sağlıklı ve dengeli beslenmeyle önce kendi yaşantımda bir bütünlük yakaladım ve sistemle daha kolay bağ kurduğumu fark ettim. Sonraki adımımsa kendi yöntemlerimi aldığım kapsamlı eğitimlerle ve ayurvedik bakış açısıyla yorumlayıp well-being, well-aging konularında uzmanlaştım. Well-being uzmanı kişinin özbenliğini keşfetmesi, doğa ile, çevreyle, evrenle olan bağının farkına varması için yol gösterir. Bütünsel bir bakış açısıyla fiziksel, ruhsal, zihinsel, çevresel, hatta finansal olarak iyi ve dengede olma haline ulaşması için talep edenlere rehberlik eder. Kendinizi dinleyip bedeninizdeki sinyalleri doğru okumanın önemini özellikle vurgularız. Daha sonra Sağlıklı Misafir Sofram adlı bir yemek kitabı yazdım. Bugün de farklı dergi ve platformlarda yazılarımla, Instagram'da güncel tariflerimle, bilgilerimle, danışmanlıklarımla, eğitimlerimle bilgilerimi ve içimden taşanları sizinle paylaşmaktan çok mutluyum. Premenopoz dönemine hazırlanma aşamasından itibaren, ki bu 30'lu yaşlar demek oluyor, yaşam tarzı değişiklikleri için gereken well-aging uygulamalara beslenme başta olmak üzere alışkanlıkların önemini vurgulayacağım.
Evet, alışkanlıklar bize güç verir. Pek çok başarılı insanın bir gününü incelediğinizde genellikle benzer şeyler yaptıklarını görürsünüz. Düzenli yatma saati, yürüyüş saatleri, yemek saatleri, çalışma saatleri hep planlıdır. Hızlı ve tempolu yaşantımızda sabahtan itibaren çok karar vermek zorunda kalıyoruz. Kaos içinde, kriz ortamında işte bu hızlı kararlar alırken alışkanlıklarımız bize ve bedenimize konfor alanı sağlar. Ama bazı alışkanlıklar vardır ki artık onlar fayda vermiyordur. Görevini tamamlamıştır veya zaten bize ait değildir. Aynı şeyleri yaparak yeni bir şey yaşayamayacağımız da garanti. Uyanma ve değişme olmadığında takılmış plak gibi aynı geçmişi tekrar tekrar dinlemek zorunda kalırız. Bilinçli ve sürdürülebilir alışkanlıklarla değişim başlar. Ne zaman mı? Bugün. Hintli şair Kabir, her neredeysen başlangıç noktası orasıdır der. Yani bize lanse edildiği gibi bitiş çizgisinde değiliz arkadaşlar. Yeni bir başlangıç çizgisindeyiz. Başlarken de işaret fişeğini yakmak için eski, bize iyi gelmeyen alışkanlık yüklerinden kurtulmalıyız önce. Davranışları değiştirmek zor biliyorum. Kendimizi sürekli kontrol etmeyi ve iç sesimizi dinlemeyi gerektirir. İşte bunun için well-being alıştırmaları ile kendinizi dinleme ve bedenden gelen sinyalleri okuma gücünüz artıyor. Ve hangi alışkanlıktan vazgeçip hangisini geliştireceğinizi siz seçiyorsunuz. Kendinize iyi alışkanlıklar oluşturmak için yine yalnızca kendiniz yardımcı olabilirsiniz. Ama bu yeni alışkanlıklar sadece size değil, etrafınızdakilere de, gezegene de katkı sağlar ve daha anlamlı yaşamanıza yardımcı olur. Önce dönüşmeyi bir şeylerin ters veya yetersiz olduğunu fark edip istemeniz gerekiyor. Ardından çözüme odaklanması için her şeye bütünsel açıdan bakmalısınız. Yeni kalıpları oluştururken de lütfen kendinize zaman tanıyın. Deneyimlerime merakla yaklaştığımda, doğru yapmaya güvendiğimde kendime daha nazik davranmaya başladım. Mesele mükemmellikte değilmiş, pratikteymiş. Meraklı ve nazik olmak kalıcı bir değişim için çok önemliymiş. Çünkü hepimiz yeterince iyi değilim duygusu ile sürekli mücadele ediyoruz. Bir hata yaptığımızda kendimizi hırpalama eğilimindeyiz. Çünkü öyle öğrendik.
Taylandlı keşiş şöyle söylemiş: Ne üzerinde çalışırsanız onu güçlendirirsiniz. O zaman gelin merak ve nezaket duygumuzu güçlendirelim. Merak başlı başına yaşlanmayı geciktiren çok kıymetli duygu. Nezaketse önce kendinize sonra başkasına taktığınız oksijen maskesi gibi. Bizim kendimize inancımız tam olmalı. Bir işi yapacağınıza olan inancınız beynin işleyişini değiştiriyor. Beyin değiştiğinde hisleriniz, düşünceleriniz ve tabii ki davranışlarınız değişiyor. Düşünün, aldığınız kararların %95'ini ezberlenmiş davranışlar, duygusal tepkilerimiz, eski alışkanlıklarımız, inançlarımız, algılarımız oluşturuyor. Kararlarımızın sadece %5'i güzel yaşayıp güzel yaş almak istiyorum, sağlıklı yaşamak istiyorum gibi bilinçli seçimlerden oluşuyor. Premenopoz döneminden başlayarak en iyi versiyonumuzu yaratmak için işte bu bilinçli seçimlerle başlamalıyız. Güzel yaşanmak için bu bilinçli seçimlerle başlamalıyız. İşte benim sloganım. Güzel yaşa, güzel yaşa. Dünyadaki değişime inanıyorsunuz değil mi? İşte buna önce kendi dünyanızdan başlayın. Dünyamız her zaman değişiyor ve onunla beraber değişmek için de sürekli bize meydan okuyor. Değişim istikamete giden yoldur arkadaşlar. Varış noktası değildir. Einstein'ın dediği gibi gerçeğin arayışında olmak ona sahip olmaktan daha değerli. Alışkanlıklarımızı değiştirme yolunda ne düşündüğünüz ve ne olacağınız tam da şimdi ne istediğinize birebir bağlı. Önce bazı şeyleri faydalı olduğu için, bunları bildiğimiz için yapmaya başlarsınız. Sonra zamanla sizin doğal davranışlarınız haline gelir. Bu değişim küçük artışlarla gerçekleşir. Bunu deneyimlerimizden biliyoruz. Artık etkisi geçmiş bir alışkanlıktan anında da kurtulamayız veya istediğimiz bir alışkanlığı da hemen kazanamayız. O yüzden lütfen bu aşamada kendinize nazik olun ve kendinize zaman tanıyın. İçinde bulunduğumuz ekonomik durum gibi kırılgan olmayın. Farkındalık içinde farklılıklara açık olun. Arayışlara yönelin, rengarenk olun. Bu sizi diğer herkesten ayıran özelliğiniz olsun. Bazen yoldan çıkabiliriz, bazen hata yapabiliriz ama hemen bir sonraki yemekte, bir sonraki egzersizde, bir sonraki alışkanlıkta yolunuzu kaldığınız yerden devam etmelisiniz. Küçük adımlar, küçük zaferler önemli değişimlere yol açar. En küçük deneyimler bile önemlidir. Özellikle de defalarca tekrarlanırsa. Ya hiç ya hep, ya hep ya hiç zihniyetiyle devam ettiğimizde kendimizi çok hırpalarız.
Çünkü dünyanın dönme hızı artmasa da kendi dünyamızın hızı çok arttı. Dikkatimizi toparlayamıyoruz bile. Özellikle premenopoz döneminin olası işaretlerini görmeyip her sıkıntıyı ayrı ayrı çözmeye çalışıyoruz. Oysa hepsinin nedeninin bazen de çözümünün aynı olduğunu atlıyoruz. Çaresiz miyiz? Tabii ki hayır. Dostoyevski der ki, hayatının bu yarısında yaşadıkların bir önceki yarısında alışkanlıklarından başka bir şey değildir. Yani bugün yaşam şeklimiz yarınımızı oluşturuyor. 50 yaşında nasıl olmak istiyorsan 30 yaşında öyle yaşa. 75 yaşında nasıl görünmek istiyorsan 50 yaşında öyle yaşa. Alışkanlıklar durumu net gözle görmemizi ve otomatik tepki göstermek yerine akıllıca yanıt vermemize yardımcı olur ve farkındalık gücünüz her türden stresi azaltır. Farkındalık sınavlar, zorluklar arasında yol almamıza yardımcı olurken aynı zamanda hayatın zevklerine karşı da gözümüzü açar. Hayat kaliteniz için bilinçli seçimler yapmalısınız. Bilinçli seçimler için duygularınız ve düşünceleriniz de bilinçli olmalı. Bilinçli duygu düşünce için bilinçli alışkanlıklarla başlayın. Unutmayın, dikkatinizi verdiğiniz yer hayatınız olur. Bir sonraki videomda yine kadın olmanın ayrıcalıkları üzerinde konuşmaya devam edeceğiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Devam etmemi istiyorsanız lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, iyi günler.